Merhaba gençler. Bugün yarım kalan protein konumuzu tamamlamak için buluştuk. Bu dersimizde proteinleri tamamlayacağız. Senin bana sormak istediğin bir şey var mı? Yok mu? İyi o zaman. Hadi dersimize geçelim. Evet, sana rastgele bir yerde proteinlerin konusunu böldüğümü söylemiştim. Şimdi o kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki amino asitin birleşmesiyle hangi bağ oluşur? Peptit bağı oluşur arkadaşlar. Peptit bağı, bağ isimleri önemli. Karbonhidratlarda glikozit bağı vardı, yağlarda ester bağı vardı, proteinlerde peptit bağı var. İsimler sana soru olarak gelir. O zaman amino asitlerin birleşmesiyle meydana gelen amino asitlerin birleşmesiyle peptit bağı oluşan tepkimelere ne deniyor arkadaşlar? Peptitleşme deniyor. Glikozit bağı oluşuyorsa o zaman da o tepkimeleri glikozitleşme, evet sonunda diyebildim. Ester bağı oluşuyorsa da o tepkimelere esterleşme tepkimeleri deniyor arkadaşlar. Şimdi peptit bağı kurulurken su oluşur. Nasıl oluşuyor? Ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar amino asidin şeklini, yani yapısını daha doğrusu öğrenmen gerektiğini sana söylemiştim. Gördüğün gibi bir tarafta amino grubu var. Hatta şöyle göstereyim. Şurada amino grubu var, bak görüyor musun? Şurası karboksil grubu ama onu açarak yazdım ben. Şurada onu açılmamış halini görüyorsun karboksil grubunun. Amino grubunu da burada açarak yazdım, tamam mı? Yani şu birinci amino asit olmuş oldu. Amino asit oldu. Bu da ikinci amino asit olmuş oldu. Amino asit oldu. Peki birinci amino asiti biz seninle beraber kontrol edelim. Hani her amino asitte bulunan yapılar, kısımlardan bahsetmiştik. Bunda da var mı ve ikinci amino asitte de var mı? Bak şimdi amino grubu var. Burada amino grubu var. Merkezi karbon atomu var. Merkezi karbon atomu var. Karboksil grubu var, karboksil grubu var ve burada da bir hidrojen atomu var. Gördüğün gibi iki amino asitte de bu kısımlar aynı. Ama farklı olan neresi demiştik? Radikal grup dediğimiz şu kısım farklıdır demiştik. Ve bu kısımlar değişerek farklı amino asitleri meydana getirir demiştik. Şimdi karboksil grubunu açık yazdığımız zaman gördüğün gibi şurada ne oluştu arkadaşlar? Şurada bir farklı renkte göstermek istiyorum. Hidroksil iyonu var. Şurada ne var? Hidrojen iyonu var. İşte bu ikisi birleşerek dışarıya ne olarak çıkıyor? Su olarak çıkıyor. Onlar çıktığı zaman tabii ki arada şu buradan çıkınca, bu buradan çıkınca şu karbon azota ne yapmış oluyor? Bağlanmış oluyor ve işte o bağ peptit bağı olmuş oluyor arkadaşlar. Yani hızlıca yazacak olursam senin için, tamam mı? Bak sırf senin için yani. Yoksa yazmayı sevmediğimi biliyorsun. Yazmayı sevmediğimi biliyorsun. Şöyle yapalım, tamam mı? Şöyle yapalım. Şurası R1'miş ve şurada da ne var? Şuraya kadar yazdım bak. Gördün mü? Yazdım. Şimdi farklı bir renk kullanacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şuradan devam ediyorum. Burada azot geldi. Azotun şurada hidrojeni var. Şurada merkezi karbon atomu, radikal grup, işte karboksil grubu ve şurada da hidrojen atomu. Ne oldu? Bak şu gördüğün gibi birinci amino asit oldu. Şu da gördüğün gibi ikinci amino asit oldu. Şurada bir bağ kuruldu. Bu bağın adı nedir? Bu bağın adı peptit bağıdır ve bu bağdan ne açığa çıktı? Bir tane su açığa çıktı arkadaşlar. Şurada da göstermişim zaten. İki amino asit birleştiğinde arada peptit bağı kurulur ve bu bağdan bir tane ne açığa çıkar? Su açığa çıkar. Şimdi soru şu. 20 çeşit amino asidin var. Tamam mı? 20 çeşit boncuğun var diyelim. Ama sen milyarlarca insan var, milyarlarca çeşitte protein oluşturuyorsun. Yani milyarlarca çeşit kolye oluşturuyorsun. Boncuklardan, renkli boncuklardan ama kullanabildiğin renkli boncuk sayısı 20 çeşit. Başka yok. İşte o zaman soru şu. Bu kadar çeşitte protein nasıl oluşuyor? Yani 20 çeşit elinde malzeme var. Bu malzemeleri birleştiriyorsun. Hadi bakalım milyarlarca çeşit protein oluşturuyorsun. Nasıl? Arkadaşlar şu anda yazdığım bu sebepler yüzünden bu sağlanabiliyor. Ne gibi? Amino asitlerin sayısının farklı olması gibi. Mesela birinci protein diyelim. Birinci protein ne olsun mesela? Kolay olsun diye küçük küçük sayılar vereceğim. Mesela 3 amino asitten oluşsun. 3 amino asitten oluşsun. Tamam mı? Şöyle diyelim. Amino asitleri de AA harfiyle gösterelim. AA, AA. Kaç tane amino asit bağlandı? 3 tane amino asit bağlandı. İkinci proteinimiz 5 amino asit taşısın. O zaman ne oldu bak? Sayı yüzünden, yani amino asitin sayısı değiştiği anda ne oldu? Protein de değişmiş oldu. Tabii ki böyle küçük sayılarda proteinler olmaz. Ama ben örnek olsun diye anlayabilelim diye böyle küçük sayılarda yazmış oldum. Şimdi amino asitlerin sırasının farklı olması. O zaman şöyle diyelim. Elimizde bir A1 amino asidi olsun, bir de A2 amino asidi olsun. Ben bunu kaç türlü sıralayabiliyorum bak şimdi. Şöyle yapabilir miyim? 4 tane birleştirecek olayım. Hepsini A1 kullanabilirim. Bir gördüğün gibi bir sıra oluşturdum. Peki şöyle yapabilir miyim? A1, A2, A1, A2 diye sıralayabilirim. Başka A1, A1, A2, A2 diye sıralayabilirim. Başka A2, A2 bu sefer ilk önce A2'leri koyarım, sonra A1'leri koyarım gibi gibi gibi. Yani siz bu 20 çeşit amino asidi sırasını değiştirerek ne yapmış olabilirsiniz? Farklı birçok protein oluşturmuş olabilirsiniz. Peki amino asidin çeşitlerini farklı kullanırsam acaba farklı protein üretebilir miyim? Hemen beraber bakalım. Birinci proteinimiz için, tamam mı? A1 proteini amino asidi kullanayım, A2 kullanayım, A3 kullanayım, A4 kullanayım. İkinci proteinim için A2 kullandım, A1 kullandım, A4 kullandım, A3 kullanmadım. Birbirinden farklı oldu mu? Oldu ama sayılarını aynı yapalım. Yani tek değişken burada çeşit olmuş olsun. Yani arkadaşlar siz amino asidin sayısını farklı kullandığınız zaman, amino asidin sırasını farklı kullandığınız zaman, farklı çeşitte amino asidi 20'sini kullanmadın da 16 tanesini kullandığın gibi yani. Farklı çeşitte amino asit kullandığın zaman ne yapmış oluyorsun? Böyle milyarlarca çeşit farklı protein oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bazı sorularda bak not diye buraya belirtmişim. Sana diyor ki proteinlerin birbirinden farklı olmasını amino asitlerin bağlanma şekilleri farklı olduğu için farklı olur proteinler diyor. Olmaz. Neden olmaz? Hemen konuşalım seninle. İki tane amino asit nasıl bağlanıyor sen az önce öğrendin. O değişmez ki. Yani birkaç tane amino asit bağlarsan bağla hepsi aynı şekilde. Şuradan hidroksil gelecek, şuradan hidrojen gelecek. İkisi ayrılıp su olacak ve sonuçta ne oluşacak? Sonuçta peptit bağı oluşacak. Bu değişmez, tamam mı? O yüzden amino asitlerin bağlanma şekilleri bizim proteinlerin farklı olmasını sağlamaz. Başka? Proteinin sentezlendiği organel. Ya hepsi ribozomda sentezlenir arkadaşım. O yüzden organel değişikliği falan olmadığı için de işte böyle bir seçenek gelirse yanlış olduğunu bil. Proteinlerin farklı olmasını amino asitlerin bağlanma biçimleri farklı olması sağlamaz. Sentezlendikleri organel de yine sağlamaz arkadaşlar. Şimdi bazı kelimeler geçiyor soruların içerisinde. Bu kelimelerin ne anlama geldiğini konuşalım seninle. Eğer iki tane amino asit bağlanırsa, tamam mı? Biz buna dipeptit diyoruz. Aslında dipeptit burada di amino asit sayısını veriyor bize. Peptit sayısını vermiyor, bağ sayısını vermiyor. Ona dikkat et. Dipeptit dediğim zaman iki amino asit birleşti. Anlayacaksın. Tripeptit dediği zaman tri amino asit sayısını verdi. Demek ki 3 tane amino asit birleşmiş oldu. Çok sayıda amino asit birleşirse ne olur? O zaman polipeptit. Poli çok demekti. Artık bazı Latince kelimeleri öğrendin. Poli ne demekti? Çok demekti. Çok sayıda amino asit birleşirse o zaman ne oluşmuş olur? Polipeptit oluşmuş olur. Daha sonra bu polipeptit çeşitli şekillerde böyle nasıl diyeyim Polipeptiti şöyle düşün. Dümdüz bir ip gibi düşün. Tamam mı? Tabii ki bu ip nelerden oluştu? Amino asitlerden oluştu. Bu amino asitler bağlanırken de aralarında tabii peptit bağı vardı. Bunlar bildiğimiz şeyler. Kenara koyduk. Ama şu anda bu polipeptit haliyle protein görevini yapamıyor. Ne olması lazım? İşlevsellik kazanması lazım. Nasıl kazanacak işlevselliğini? Şöyle düşün. Şöyle düz bir ip gibiydi ya. Onu ne yaptın? Şöyle biraz katladın. Şöyle katladın ve aralarında hidrojen bağları kuruldu ve böylece artık daha böyle bir arada gibi oldu. Daha da böyle iyice şey yapabilirsin. Şöyle bir yumak demeyeyim de böyle karışık bir ip haline de getirilebilir. Bu üçüncü bir basamak olmuş oldu gibi. Yani böyle bu ipliği farklı şekillerde böyle şekil vererek ona işlevsel protein, yani işini yapabilecek, görevini yapabilecek protein haline getirebilirsin. İşlevsel proteini burada anlatmaya çalışmışım. Tanımını yapmaya, tanımını yapmaya çalışmışım. İşlevsel protein bir veya daha fazla polipeptidin 3 boyutlu yapı kazanmasıyla oluşur ve genellikle bu 3 boyutlu dediğimiz genellikle bu işlevsel proteinler 20 çeşit amino asitin hepsinde içeriyorlar. Şunu sadece anlatmak isterim sana. Bir ya da daha fazla demiş ya. Onun mesela bir tane şöyle düz bir zincir oluşturulmuştu amino asitlerden. Başka bir tane de yine düz amino asitlerden bir polipeptit zinciri oluşturulmuştu. Sonra şöyle oluyor. Bu şu yeşil olan tekrar şöyle 3 boyutlu bir yapı kazandı. Sonra turuncu olan 3 boyutlu bir yapı kazandı. Ama hala demek ki işi yapmak için yeterli değil. İşi yapabilmesi için birleşmeleri gerekiyor. Bazen proteinler şu şekilde farklı polipeptit dizilerinin birleşmesinden de oluşabilirler arkadaşlar. Öyle hani bir veya daha fazla diye kastettiğim şey bu. Proteinin 3 boyutlu yapısının nasıl olacağını proteinin aminoasit dizilişi belirler. İşte o yüzden şimdi ne iş yapacağını 3 boyutlu yapı belirliyor. Ama 3 boyutlu yapısının nasıl olacağını belirleyen şey ne? Aminoasit dizilişi. Peki aminoasit dizilişinin oluşmasını sağlayan şey ne? O dizilimin gerçekleşmesini sağlayan şey ne? DNA şifresi. İşte DNA şifresine göre aminoasitler dizilir. O aminoasitlerin dizilişine göre de 3 boyutlu yapı kazanılır. O 3 boyutlu yapıya göre de protein işini yapar. Peki proteinlerin yapısının yüksek sıcaklık, pH ve tuz derişiminden dolayı bozulmasına ne deniyor arkadaşlar? Denatürasyon deniyor. Bunu en çok enzimler konusunda göreceksiniz. Enzimlerin ana yapısını çünkü proteinler oluşturuyor ve sıcaklık yükseldiği zaman 55 santigrat derecenin üstüne çıktığı zaman ne yapılmış oluyor? Şu 3 boyutlu yapı bozuluyor ve şu haline, eski düz zincir haline geri geliyor.
Bu olaya da ne diyoruz arkadaşlar? Denatürasyon diyoruz. Şimdi denatürasyonu anladık ama bazı nadir durumlar var. Bu nadir durumlarda da denatüre olmuş, yani üç yapısı bozulmuş olan protein tekrar, tamam mı, eski haline gelebiliyor, eski haline dönebiliyor. Buna da renatürasyon diyoruz. Şimdi yapının bozulmasına denatürasyon dedik. Yapının tekrar eski haline almasına da renatürasyon diyoruz. Bunun da en güzel örneği düzleşen kıvırcık saç. Mesela fön çekiyorsunuz saçınıza. O dümdüz oldu böyle ipek gibi. Ama sonra bir bakıyorsunuz suya değdiği zaman tekrar eski kıvırcık haline ne yapmış oluyor? Dönmüş oluyor. Bu arada ipek gibi derken böyle düz saçları övmüyorum. Aksine kıvırcık saç hastasıyım. Onu da söyleyeyim buradan kıvırcık saçlı arkadaşlarımıza. Şimdi bu konuyu daha önceden organik maddelere giriş konusunda monomer polimer konusunda anlatmıştım ama burada tekrar bahsediyorum. Şimdi n tane amino asit, tamam mı? N tane amino asit, yani 100 tane diyelim ki 100 tane sen ne yaptın? Amino asidi birleştirdin. Tabii ki bir protein elde ettin ama bu proteini elde ederken açığa her peptit bağından bir su çıktı. Kaç tane diye hesaplamak istersen n-1 tane, yani 100 tane amino asit tepkimeye girdiyse kaç tane su çıkar? 99 tane su çıkar. Ve su sayısıyla peptit sayısı, bağı sayısı birbirine eşittir. O yüzden 99 tane de ne kurulmuştur? Bağ kurulmuştur. Şimdi geçelim örneklerimize. Birinci örneğimiz bize diyor ki 3 tane amino asidin birleşmesiyle kaç tane peptit bağı oluşur? Tabii bu kadar küçük bir sayı kullanmamın nedeni ne? Gözünle görebilmen. Tamam mı? Bir tane amino asidi yazdım. Bir başka amino asidi yazdım. Bir başka amino asidi yazdım. Sana soruyorum. Amino asit sayısı kaç? 3. Peki bağ sayısı kaç? 2. Gördün mü? Bir eksik sayıda ne oluştu? Bağ oluştu. Her bağdan da ne çıkacaktır? Bir tane su çıkacaktır. Gördüğün gibi bağ sayısıyla su sayısı da birbirine eşit olmuş oldu. Bunu da bu basit örnekle öğrenmiş olduk. Şimdi 150 amino asit, hemen o zaman diyorum ki n kaçtır? N üzerinden konuşursak hani birleşen amino asit sayısına n diyorduk. Oluşan su sayısını n-1 ile bağ sayısını da n-1 ile gösteriyorduk, tamam mı? Şimdi bu soruda da 150 amino asidin birleşmesi dedi ya, amino asit sayısına hemen ne dedim? 150. Kaç molekül su açığa çıkar demiş. Suyun sayısını nasıl buluyordum? N-1 ile buluyordum. O zaman su sayısı 150 eksi 1'den ne olacaktır? 149 olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda da diyor ki bir protein molekülü oluşurken 300 molekül su açığa çıkmış. Soruyu bize tersten verdi. Dikkat et. Yani N-1 sayısını verdi bana. Tamam mı? Su sayısı çünkü N-1 ile bulunuyordu. N-1 neymiş? 300'müş. Bir bu tarafa geçer. Böylece N'i bulabilirim. Ne oldu? 301. İşte aminoasit sayısı N sayısıydı. Öyleyse aminoasit 301 tane ne yapılmış? Kullanılmış. Başka bir soru tipi var ve daha çok aslında size sorular sorulurken şu şekilde sorulacak. Onu söyleyeyim. Sadece böyle işte protein molekülünden kaç su çıkar, işte kaç peptit bağı oluştu gibi sorulmaz. Peki nasıl sorulur? İşin içerisine biraz karbonhidrat, biraz yağ katarlar. O şekilde sana soru sorarlar. Bakalım sorumuz ne diyor? 10 tane molekül maltoz. Tamam mı? 10 molekül maltoz. 30 molekül trigliserit oluşumu sırasında açığa çıkan su. İlk önce ben şu açığa çıkan suyu hesaplamam gerekiyor. Bir protein molekülünün hidrolizinde kullanılmıştır. Bu protein molekülü kaç tane amino asitten oluşmaktadır? O zaman ilk önce dediğim gibi şu maltoz ve trigliserit oluşurken kaç tane su oluşuyor onu bir hesaplayalım. Şöyle yazalım, tamam mı? Yazalım. 11, ilk önce ben şöyle diyeceğim sana. Bir maltoz oluşurken ne kadar su açığa çıkıyor? İlk önce onu bulayım ben. Glikoz artı glikoz ne açığa çıkarır? Maltoz açığa çıkarır ve bir tane su açığa çıkarır. O zaman şöyle dedim bak. Bir maltoz oluşurken bir su açığa çıkıyorsa 10 maltoz oluşurken 10 maltoz oluşurken o zaman 10 tane ne oluşacaktır? Su açığa çıkacaktır. Hemen bunu cebe attım. Tamam mı? Maltozlar oluşurken 10 molekül su açığa çıkmış. Onu da nasıl buldum? Bir maltoz oluşurken bir su oluşuyorsa 10 maltoz oluşurken 10 su oluşur dedim, cebe attım. Evet, şimdi trigliseritlerden çıkan suyu hesaplayalım. Onu hesaplayabilmem için de yine tabii ki trigliserit oluşum denklemini yazmam lazım. Neydi? 3 tane yağ asidi ne yapardı? Bir tane gliserol molekülüyle birleşir ve sonuçta bir tane trigliserit oluşur. Bu sırada da dikkat 3 tane su açığa çıkardı. Yani o zaman bir trigliserit molekülü oluşurken 3 tane su açığa çıkıyormuş. Soruda kaç tane oluşmuş? 30. 30 tane trigliserit molekülü oluşurken diyor kaç tane su açığa çıkar? Biri kaçla çarpmışsın? 30'la çarpmışsın ki 30 olmuş. O zaman 3'ü de 30'la çarpacağız. Toplamda 90 tane su oluşmuş. O zaman onu da cebe atıyorum. Bak şimdi 10 su buradan geldi. 90 su buradan geldi. Toplamda kaç su oluşmuş oldu? 100 tane elimizde su var. Şimdi su neydi arkadaşlar? N-1, yani şuradaki N-1, tamam mı? Protein oluşurken, çünkü bak protein molekülü kaç tane amino asitten oluşmaktadır diyor. Kaç tane amino asitteki amino asidi hesaplamam için benim N'i bilmem lazım.
Ama ben suyu buldum. N-1'miş. O zaman N-1 eşittir 100 ise 1 bu tarafa geçer ve ne olmuş olur? 101 tane amino asit kullanılmıştır derim arkadaşlar bu protein molekülünün içerisinde. Şimdi geldik proteinlerin canlılardaki görevleri neler? Bunlara bakacağız. Böyle maddeler halinde ben yazdım. Bir düzenleyici protein. Şimdi düzenleyici kelimesini duyduğun zaman zaten kimden bahsediyorsundur? Ya enzimden bahsediyorsundur ya hormondan bahsediyorsundur. Sana demek istiyor ki proteinler enzimlerin yapısına da katılır, hormonların yapısına da katılır ve bu nedenle de düzenleyici işi, görevi yapmış olurlar. Başka taşıyıcı proteinler var. Nerede taşıyıcılık yapıyor? Mesela hemen sana hücre zarını şöyle hızlı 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 çizmeye çalışayım. Şöyle şurada bir protein çizeceğim ve devam ediyorum. Şu minik minik yuvarlak çizdiğim kısımlar şuralar fosfolipid tabakası. Şimdi şurada çizdiğim, bir tane çizdiğim ne bu? Bu işte protein. Arkadaşlar bazı maddelerin hücre zarından içeriye ya da dışarıya atılmasını, alınmasını bu proteinler sağlar. İşte biz bunlara ne diyoruz? Taşıyıcı proteinler diyoruz. Böyle hücre zarı üzerinde taşıma yaptıkları gibi başka türlü taşıma da yapabilirler. Nerede? Hemoglobin dediğimiz bir protein var. Bu protein ne yapmış oluyor arkadaşlar? Kanda oksijen ve karbondioksit taşıma görevini üstlenmiş oluyorlar. Şimdi üçüncüsü depo proteinleri. Depo proteini olduğuna göre bir yerlere protein olarak depolanmış olmaları lazım. Aslında canlılar proteinleri pek depolamazlar. Ama ancak, tamam mı? Ancak ne zaman depolanıyorlar? Bakalım. Bitkilerde, tohumlarda protein depolanıyor. Tamam mı? Yani tohum her türlü durumda proteini kullanabilsin diye. O yüzden baklagillerin tohumlarında protein depolanıyor. Ve hayvanlarda yumurta hücresinde yavruyu beslemek için yine protein depolanıyor arkadaşlar. Başka ne gibi bir görevi var? Kas proteinleri. Yani kasın hani şu kasılıp gevşemesini sağlayan şeyler içindeki minik minik iplikçikler. İşte o iplikçikler neyden oluşmuş? Proteinden oluşmuş. Onların adı aktin ve miyozin iplikçikleri ya da aktin ve miyozin proteinleri de diyebiliriz. Şimdi 5. Başlığımızda bağışıklıkta görev alan proteinler var. Bağışıklık sisteminde görev alan proteinler var. Bunları tabii ki şu an bu aralar sık duyuyor olabilirsiniz. Antikorlar protein yapılıdır ve her türlü özellikle bakterilere karşı ne yapar? Hücrelerin ürettiği Protein yapılı savaşıcı kimyasallar diyelim. İnterferon ise bunlar kimlere karşı üretiliyor? Bunlar arkadaşlar virüslere karşı vücudumuzda salgılanan maddelerdir ve onlar da yine protein yapılıdır. Yapısal proteinlere geldiğimiz zaman yani yapıya katıldı. Tamam mı? Yapıya katılacak. Mesela cildimizin yapısında böyle cildi buraya yapışık bir şekilde güzel orada tutan şey kolajen dediğimiz bir maddedir. Neden oluşmuştur? Proteinden. Keratin yine hem saçta hem tırnakta bulunuyor. Elastin gibi proteinler yapıya katılan proteinler arkadaşlar. Glikoproteinlere gelince, glikoprotein dediğimiz proteinlerde nerede görmüştük? Hücre zarının yapısına katıldığını ve hücrenin yüzünü oluşturduğunu, özgünlüğünü oluşturduğunu, reseptör olarak görev yaptığını daha önce konuşmuştuk. Evet, sonuncu protein grubumuz kan proteinleri. Bunlar işte burada isimlerini yazdım size. Albümin, globulin, fibrinojen, protrombin gibi proteinler. Şu fibrinojen ve protrombin pıhtılaşma sırasında görev alan proteinler. Albümin, globulin gibi proteinler ise kanın osmotik basıncının ayarlanmasında, yani kanın su miktarının ayarlanmasında görev alan proteinler arkadaşlar. Böylece konumuz burada bitti. Gördüğün gibi arkadaşım proteinleri de bitirmiş olduk. Ama şu anda sevinç çığlıkları atamıyoruz tabii ki. Neden? Çünkü organik maddelerde daha bayağı önümüzde yolumuz var. Vitaminler var, enzimler, nükleik asitler, ATP, hormonlar, bak sayarken bile yoruldum. Ama olsun, yavaş yavaş hepsini tamamlayacağız. Sen çalışmana bak, iyi çalış. Sormak istediğin bir şey olursa da bana sor. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.